Hadi abi gelme gelme.
Gelme bak bak.
Sen buraya bak, buraya buraya.
Yakının üstünü bak ona ona.
Dur geliyorum, ona da geliyorum, bekle. Gelme gel. Buraya baksana sen.
Ha deli ya.
Dur bakalım nerede hani?
Ben sana ne dedim daha bak parlayıp duruyor orada. Bak bak bak.
Anam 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 anam.
Bunlar çok bağırma dur. Hay oğlum benim ya. Şuna bak. Hay maşallah.
Kes bakalım bir kes kes. Ali abi kes. Durma.
Anam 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 anam. Kuzum bu benim be.
Dur. Dur. Dur.
Oy maşallah maşallah.
Dur.
Maşallah maşallah. Oy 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 şunlara bak şunlara. Gül bunlar gül. Getir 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 getir.
Yeme de yanında yat.
Hey maşallah maşallah.
Allah. Buna baksana abi, ne çanak gibi. Sen çanak gibi mi istiyordun? Al sana çanak.
O işte bu.